Yine Yunanistan, yine Dedeağaç gündem. Dedeağaç'ı Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra Fransa'da yakın takipte. Son dönemde biliyorsunuz Afrika'da hareketli günler yaşanıyor. Fransa yüzyıllardır sömürdüğü bölgede başkaldırıyla karşılaştı. Nijer'de Rus yanlısı bir askeri darbe var. Türkiye ve Mısır yakınlaşmasını yakından takip eden Fransız basını iki ülke ilişkilerinin Afrika ve Orta Doğu'ya istikrar için bir güç olabileceğini yazmıştı. Nijer'deki yeni yönetim gelir gelmez Fransa'ya uranyum ve altın ihracatının askıya alındığını açıkladı. Nijer'in kararının ardından diğer ülkeler de ihracat yasağına katıldı. Yasaklanan ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri de var. Yani yeni bir Afrika stratejisi gelişiyor. Fransa da bu oyunda saf dışı. Pan Afrika Ligi Başkanı Hende Diyojen Seni geçtiğimiz günlerde gazetemizden Yılmaz Bilgen'e konuşmuştu ve Türkiye'yi Afrika'nın özgürleşmesinde kardeş ülke ve güvenilir ortak statüsünde gördüklerini belirtmişti. Seni şu anda Afrika'da yanan özgürlük meşalesinde Türklerin çok büyük katkısı var. Hatta semalarımızda uçan İHA SİHA'lar bu özgürlük umutlarımıza kanat oldu. Bu işbirliği her alana yayılmalı ve artmalı şeklinde konuşmuştu. Fransa ise rahatsızlığını Türkiye'nin düşmanı neyse ona destek vererek bunu gösteriyor. Yunanistan ve Fransa arasındaki askeri yakınlaşma arttı. Yunanistan Fransa'dan yirmi dört adet Rafale tipi savaş uçağı ve üç adet Belharra tipi fırkateyn sipariş etti. Şu ana kadar da uçaklardan on yedisini teslim aldı. Fırkateynlerin ise iki bin yirmi beşte ilkinin teslim alınması öngörülüyor. Yani Yunanistan, Amerika ve Fransa tarafından desteklenerek korunaklı bir bölge haline geliyor. Amaç Türkiye'nin işini zorlaştırmak. Ancak Türkiye bölgedeki haklarından vazgeçmeyecek. Türkiye'nin caydırıcılık oluşturması için bölgede savunma tedbirlerini artırması çok önemli. Afrika'da hakimiyetini kaybeden, aynı zamanda Rusya'ya karşı olan bu batılı güçlerin Dedeağaç'a ilgisini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.